Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone olup bu videoya like attıysanız, yorum yaptıysanız o zaman ne diyoruz? Videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle biraz daha genişletip tarla yapacağız arkadaşlar bugün. Haberiniz olsun ve daha güvenli yer yapacağız arkadaşlar. Eğer creeper çıkmazsa. Mantar koyun çıktı. Yani şey. Bu arada arkadaşlar, like attınız mı aşağıda? Yorum yaptınız mı? Kanalımıza abone oldunuz mu? O zaman devam edelim arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız video devam etmez. Hatta hiç devam etmez. Like da atmanız lazım. Biraz bekliyorum. Evet. Bekliyorum. Evet, evet. Like attım. O zaman devam edelim. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah video olur. Küreğimiz kırıldı. Küreğimiz çıktı. Aha, odun geldi sonunda. Örümcek geldi. Evet, ilk başarımızı yaptık. En son ne kadar kırmıştık? Bakalım. Evet, kömür çıktı. Oo, iyi kırmışız ha. Bugün tarla yapacağız arkadaşlar. Şuradan bir gireyim hemen şey alayım. Yani kürek yapayım. Bu sefer taş kürek yapacağım. Yani bugün sizlerle çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Tarla yapacağız edeceğiz.
Demir çıktı. Demiri alalım. Aha, sonunda geldi. Oo, bu sefer farklı şeyler geldi. Aha, saman. Sonunda arkadaşlar saman geldi. Ne olur ne olur eşyaları alıyorum. Tohum da geldi. Şu inekleri düzgün yere koyalım. Şimdi creeper falan gelirse patlamaz. Patlamasın. Yani. Gelin gelin. Çek. Ye sen. Hop. Şu ineği de şey yapalım. Gel. Gel kuç kuç. Gel. Gel. Gel gel gel. Kapat. Çiftleşin. Evet, ilk yavrumuz oldu. Yavaş yavaş şu alanı da büyüteceğiz arkadaşlar. İlk önce şunu kırak ya. O yine çıktı aynı şey. Zombi geldi. Ben oyunum neden kasıyor? Oo, baltam kırıldı. Karpuz yemem lazım. Acil karpuz yemem lazım. Oyunum kasıyor ya arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şuradan boş eşyaları şey yapacağım arkadaşlar. Ha dur, ip lazım, ip lazım. Şu garip eşyaları bırakalım. Balta önemli. Bir tane daha sandığımız oldu. Bunu açamıyoruz. Dur. Bunu düzgün yere koyalım. Yoksa açamıyoruz. Şuraya falan koyak. Biraz daha şey yapmam lazım. Gelelim fırın yapmaya. Taşı bıraktım mı? Şu demiri almak lazım. 8 tane taş kırmışım. Bir dakika açık.
Artık ok yapabiliyoruz. Şimdi fırın da yapalım. Fırın. Kömürümüz var zaten. Şunu yukarı koyalım. Hatta şunu şuraya koymayalım arkadaşlar. Fırınımızı buraya koyak. Evet. Şu yerine gelsin. Kömürümüzü koyak. Demirlerimizi de koyak. Şimdi geldik. İki tane şundan yapak. Çiftliğimizi daha çok büyütelim. Süt de yapacağız doğru ya. Sen öl kardeş. Ya da ölme. Vazgeçtim.
Daha çok yapıyoruz. Alalım. Şu kapıyı açsam direkt açarlar arkadaşlar. Veya çift yaptığımız için bütün bunlarımızı harcayabiliriz. Şuna. 30 tane, 30 tane var. Diğer alanlarda da büyüyecek. Tamam, yeter geldi.
Beyaz odun. Üf. Biraz daha şey. Şunu, şunu, şunu. Akşam oluyor. Yatacağız bu arada. Şey için de çit yapacağız doğru ya. Çitimiz bitmesin. Tarla için de yapacağız. Tarlamız bozulmasın diye. Şunları kırabiliriz. Oh be, büyüttük artık. Özgürce dolaşabilirsiniz dedim. Şurası açık kalmış. Şurayı böyle. Tamam, kapan. Çıkmayın ha sakın. Tavuklar yine yiyor. Şimdi yatağımıza gidip yatalım. Fırını aslında şeye koyabiliriz arkadaşlar. Bir dakika. Fırını neden oraya koyayım? İlk demirimizi yaptık arkadaşlar. Bir dakika. Şunu şuraya koyalım.
Şu daha önemli. Kan kanamız oldu. Evet, kalkan alalım. Tavukçuk çekil. İşimiz gücümüz var. Evet, zombi geldi. Geldi. Çekil. Öldü. İnşallah creeper gelmez ya. Yine demir çıktı. İyi. Burada elmas. Oha oha. İki. Şu koyunuma zarar gelmedi. Oha. 1,5 canım var. Ha? 1,5 canımı indirdi hayvan. Acil şuradan toprak almam lazım. Nerede şu toprak? Burada 60 tane toprağımız var. Çiti kaldır. Şuraya sakla. Yavaş yavaş. İyi ki evimize zarar gelmiyor arkadaşlar. Buraya tarla da yapacağız abo. Tarla yeri de yapmamız lazım. Tarla buraya yapamayız. Yaparsak patlatır. Kırıp. Çok kötü. İlk yemek yapmamız lazım. Zaten bir sürü karpuz var. Her an ölebilirim. Tekrar ölebilirim arkadaşlar. Karpuzu kır. Bakın arkadaşlar. Geldi. Sonunda öldü. Çok kötü canımız gitmiyor. Oha. Sandık çıktı. Aha isim. Evet, zehir bombası geldi. Müzik geldi. Diğerleri çöp ya. Yerimiz doldu. Şu çöpleri atak ya. Çöp olan şeyleri atak. Ekmek çöp değil, bu çöp. Bunlar hepsi çöp.
Şundan şey yaparız. Şunu at. Şunları at. Şu tohum kalsın. Taş zaten gerek yok. Şunu at. Müzik gene gerek yok. Kitaba da gerek yok. Bu kadar yeter ya. Şunu kullanalım. Şunu kullanalım. Zehirlenme koyun. Canımızı yine aslında hardcore serisi çekecektim. Unuttum.
Aslında bugün Hardcore serisi çekecektim, unuttum.
Unuttum arkadaşlar. Ben bugün hardcore serisi çekecektim. Doğru. Aman boş ver arkadaşlar. Bir günde şey olsun. Olsun. Lan. Öldüm. Hayvan. Öldürdüm. Tarçın, baltaya. Baltaya. Üf, iki yerine zarar gelmemiş. Nasıl oldu? Gelen bir sürü eşya gitti. Bir sürü eşya gitti. Abo. Kankanım var iki. Bütün eşyalarım kaybolmamış. Eskisi gibi. Şunu en sona bırakıyorum. Da kaç kere kırmışız? 480. Arkadaşlar. Şu sandığı alalım. Benim şeylerim buraya uçmuş. Aferin. Topladık. Şeker. Bir dakika. Canımı doldurayım arkadaşlar. <coughs> Canımı full yapmam lazım. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar kusura bakmayın, depolama dolmuş.
Evet.